Şimdi düşünün, seçimlere giresiye kadar N A S ekonomisi vardı. Bu N A S ekonomisinden Sayın Cumhurbaşkanı Mehmet Şimşek'in ne isterse yap şartıyla getirdi. Hemen arkasından da gayet
Hayır, rasyonaliteye döndüler öyle mi?
rasyoneliteye döndüler. E, N A S ekonomisinden rasyonelite ekonomisine döndüler. İşte onu daha önceki Maliye Bakanımız e, benim de şu anda tekrar edemeyeceğim şekilde e, politikalar açıklıyordu.
Ne güzel bir kelime.
Şimdi bu kadar Nurettin Nebati'nin ya ortodoks, heterodoks diye şey yaptı.
Nurettin Nebati diyorsunuz gözlerindeki ışıltıyla. Heterodoks politikalar. Hı hı. Evet.
E, ben söylersem şimdi bir anlam olmayacak ama onda çok anlam kazanan, yani o ortodoks ve heterodoksla ilgili e, kendi şahsiyetinde anlam kazanan ekonomik politikaların
Epis, epis, episto, neydi? Kelimeyi söyleyemiyorum.
Epitolog, epitolog.
sahibine vazgeçip buraya gelmesinin, bakın e, epistemolojik bir kopuş yaşıyor AK Parti şu anda.
Yo, epistemolojik mi demişti?
Nasıl bir kopuş yaşıyor? Her şeye göze aldılar. Uluslararası sermaye Türkiye'ye gelsin yatırım yapsın diye. E, şimdi uluslararası sermaye gelmesin diye bir klik de yargı üzerinden çalışıyor. Bence burada e, Sayın Cumhurbaşkanı'na e, bir komplo da olabilir.
Erdoğan'a bir komplo.
Olabilir. Yani şimdi düşünebiliyor musunuz?
Nasıl? Hı.
Yani bu yargının bu krizi, şu meclisin şu andaki durumu
Başlığı attın Ramazan Akgün.
Yargıdaki kriz, Anayasa Mahkemesi ile ilgili yargıdaki kriz mi Erdoğan'a komplo olabilir?
olabilir. Ben böyle bir ihtimal düşün, düşünüyorum.
Doğru, yorumlayalım.
Böyle bir ihtimal düşünmemin sebepleri var. Ee, bu sebepleri de Türkiye'nin ekonomisiyle ilgili sıkıntılarını bütün dünyanın bildiği, Mehmet Şimşek'in de e, uluslararası arenada hem yargı güvencesiyle hem devletin kararlılık güvencesiyle gezdiği bir ortamda yargının, üstelik de Anayasa Mahkemesiyle yargının, yani şimdi dünyada nasıl okunacak bu? Anayasa Mahkemesi e, demokrasi yönünde e, sekiz üyeyle karar verirken bu sekiz üyenin yargılanması isteniyor olarak okuyacak.
Hı hı.
Yani Anayasa Mahkemesi'nin yargılanması değil, Anayasa Mahkemesi'nin kararını veren, olumlu karar veren üyelerinin yargılanması olarak düşünecek. Dolayısıyla ekonomiye bu şekilde e, e, olumlu yansıması mümkün mü? <laughs> Yani kendi üst yargıları birbirlerinin yargılanması için e, pozisyon alırken e, ekonomik yansımalarının ne olacağını bugün de gördük, yarın da göreceğiz bunu. Yani hafta içinde de göreceğiz.
Tabii. Belli ki pozitif bir şey görmeyeceğiz yani.
Pozitif bir şey görmeyeceğiz. Şimdi e, Sayın Cumhurbaşkanı'nın böyle bir tercih yapması e, akıl dışı, yani aklıma işi almıyor. Dolayısıyla ben Sayın Cumhurbaşkanı'na rağmen e, böyle bir e, krizin ortaya çıktığını düşünüyorum.
Hı hı. Peki Özgür
Ve
Peki şöyle bir şey
Özel'in,
bunun da bunun da M H
olamaz mı? Bir, bir,
buyurun.
P'nin etkisizleşmesiyle ilgili M H P'deki bir kanatla AK Parti'nin Tayyip Bey sonrasını düşünen kanadının işbirliği olabileceğini ihtimal veriyorum.
Tamam.
peki şöyle bir şey olamaz mı? atmıştır mahkeme başkanının kafası, ceza dairesinin. Ulan siz benim nasıl kararımı tanımazsınız? Ben sizden doğru karar veriyorum. Hadi bir suç duyurusunda bulunayım.
Yani bunlar şimdi üç, yani üç daire olsun, Yargıtay cezadakiler olsun.
Kendiliğinden olamaz mı?
Yani genelde önemli hukukçular. Yani mesleğinde yirmi beş seneyi tamamlamışlar. E, hukukun ne olduğunu bilen insanlar. Yani dolayısıyla bu canım istedi, e, şunu yapayım.
Kafası bozulmuş olamaz mı yani?
Ka- yok hayır. Yani hukukta kafası bozulan insanlar hakim olamaz ki. Kafası bozulduğu zaman o zaman iki dudağın arasında birçok hayatı sıkıştıran insanlar kafam bozuldu sana böyle ceza verdim diyebilirler mi?
Peki.
Yani delil lazım, mevzuat lazım, usul lazım, her şey lazım ki bir karar oluşsun. Karar keyfiyetle mi veriliyor mahkemelerde?
Hani diyorlar ya bir deli bir taş attı kuyuya, kırk akıllı çıkala, çıkala.
Mahkemelerde keyfiyetle verilmez.
Ya o kadar da ideal değil yani.
Evet.
Yargıtay'a seçilenler de hayır hayır.
En azından ben ideali savunayım, ideali izah edeyim de ideali olmayanlar açığa düşsün.
Yani Yargıtay'a, Yargıtay'a seçilen herkes de iyi hakim falan değil. Bir ton torpil işliyor.
Tabii.